Deniz üzerinden geçerken bünyesine nem alan bir hava kütlesi kıyıya paralel uzanan dağlar boyunca yükselir, yükselerek soğur ve bünyesine aldığı nemi yağış olarak bırakır. Buna göre haritada gösterilen doğrultuda hareket eden hava kütlelerinden hangisinin yağış bırakma ihtimali daha azdır? Sevgili arkadaşlar, bu bahsedilen yağış oluşum şekli orografik ya da diğer bir ismiyle yamaç yağış. Özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda denizden geçerken bünyesine nem alan bir hava kütlesi dağların denize dönük yamaçlarında, özellikle de dağ denize yakın ve yüksekse hızla bu hava kütlesi yükselir ve yağışa dönüşür. Bu olay Türkiye'de özellikle sevgili arkadaşlar Doğu Karadeniz'de Rize çevresinde çok belirgin şekilde görülür. Yine Batı Karadeniz'de e, Orta Toroslar'da burada Geyik Dağları var sevgili arkadaşlar ve e, Menteşe yöresinde yağışın fazla olmasında çok büyük etkendir. üç numaralı alanda dağlar kıyıya hem yakın değil, bak Canik Dağları içeridedir, hem de yüksek olmadığı için denizden gelen nemli hava kütlesi buraya çok fazla yağış bırakmaz ve içerilere daha fazla sokulur sevgili arkadaşlar bu hava kütlesi. Dolayısıyla üç numaralı alan C sorunun doğru cevabı olacak.